Bir müdür, okul müdürü bir öğrencisi tarafından vuruluyor. Ve bu çok normal karşılandı. Yani normalde yer yerin yerinden oynaması lazım bu noktalarda. Nasıl olur yani bir öğrenci müdüre nasıl bu kadar vahşice saldırabilir? Nasıl öldürebilir? Başka okullarda neler neler oluyor haberlerde duyuyoruz, görüyoruz. E şimdi bundan, bunun temel sebebi ne? Okuldaki disiplin eksiği. Okulda bir disiplin eksiği var. Yani öğretmen bir şey yaptığı zaman hemen öğretmene karşı gelen bir anlayış var. Ama aynı şekilde öğrenciden öğretmene zararlar geldiğinde öğretmeni koruyan bir sistem yok. Yani mesela disipline yolluyorsun çocuğu. Yazıyorsun işte bir tutanak ediyorsun, disipline yolluyorsun. O disiplinin çocuğa herhangi bir katkısı, bir zarar yok. O disiplin çocuğu disiplin etmiyor. Şimdi bizim en büyük sıkıntımız çocuklara disiplin uygulamamamız. Bazı okullar var mesela çocuklar okula gidemiyor. Hani düşük puan yapan çocuk rahat bir okula gidemiyor. Rahat bir okula gitmesi için çok yüksek puan yapması gerekiyor. Çünkü diğer okullarda işte serserilerden, zorbalardan ders dinlemiyor çocuk. Neden böyle olsun ki? Her okulun insanların özgürce gidebileceği bir okul olsun. Velev ki puanı çok düşük olsun. O okulda da ders anlatılmalı. O okulda da ders rahatlıkla işlenmeli. E şimdi biz bakıyoruz. Bazı okullar var. O okula gidersem ders işleyemem diyor çocuk. Haklı. Çünkü o okulda kavgadan, gürültüden, okul dışı şeylerden başka hiçbir şey göremiyor çocuk. Yani bu çok saçmadır. Her okulun eğitim yeri olduğunu bilincinde olması lazım öğrencilerin. Onun dışında hareket edenlerin de ciddi bir yaptırıma maruz kalmaları gerekiyor. Herkesi okutmak zorunda değiliz. Okula sadece okumak isteyenler gelmeli. Koca koca binalar yapıyoruz. Koca koca masraflar, öğretmenler, temizlik işleri, bir sürü işler yapılıyor. Öğretmen ders işleyemiyor. Öğretmen tepki gösteriyor. Ben burada ders işleyemiyorum ama korkuyorum. Çıkışta bana bir şey yaparlar, evime giderken bana bir şey yaparlar diye öğretmen de korkuyor. Çünkü öyle okullar var ki o okullarda ders işlenmiyor. Çocuk diyelim ki liseye geçecek. Ortaokulda başarısızdı. Düşük bir puan aldı. Düşük bir liseye gitti. Bu sefer oraya gelen çocukların, eğitimle alakası olmayan çocuklar o okula geldiği zaman o çocuğun zaten başarılı olmasını bekleyemiyoruz. O çocuk lisede daha çok kötü oluyor. E biz liseleri öyle bir hale getirelim, okulları öyle bir hale getirelim ki düşük puanlı okullarda da eğitim olsun. Yüksek puanlı okullardaki eğitimin aynısı orada da olsun. Ama öğrenci kötü olunca öğretmen ders işleyemiyor. Öğretmen ders işleyemediği için de o düşük puanlı okullar hep aynı yerde kalıyor ve orada oraya gelen çocuklar başlıyorlar sigara içmeye, başlıyorlar al- alkol tüketmeye, başlıyorlar uyuşturucu kullanmaya, başlıyorlar kötü olmaya. Herkesi okula dolduralım, bütün Türkiye okusun dersek eğitim o zaman işte gerçek kaliteli bir eğitim almayız. Yani kemiyet önemli değildir, keyfiyet önemlidir. Sayı çokluğu önemli değildir. yüz tane öğrenci okul okuyacağına iki tanesi okusun ama iki tanesi çok başarılı olursa yüzüne bedeldir. Yanlışın karşılığı olmazsa bu sefer insanlar bozulabiliyor. O yüzden okullarda, ortaokullarda, liselerde yanlışın karşılığı olması lazım. O çocuk yanlış yaptığında karşılığında ciddi bir yaptırım alacağını bilmesi lazım. Yaramazlık yapan, zorbalık yapan çocuklar dışarıda beş gün, on gün, iki gün, üç gün Bir kamu hizmetinde çalışsınlar bakalım. Bu şekilde yaptırımlar uygulansın çocuklara. Bakın zamanla bu çocuklar artık yavaş yavaş bu cezaları görünce düzelmek zorunda kalacaklar.